Hocam El-Kabıt ve El-Basıt esmasının rızıklarla ilgili yönünü e, şu ana kadar tefekkür ettik. Bir de bu iki esmamızın El-Kabıt'ın canlıların ruhlarını kabzeden alan, El-Basıt'ın da ruhları yayan anlamı olduğu da malum. Halbuki günümüz insanı için ölüm e, kimi zaman soğuk ve ürkütücü bir gerçek. Ama buna mukabil Peygamberimizin de en yüce dosta diyerek Refikül A'la sözleriyle vefat ettiğini de biliyoruz. Bizim için, ümmeti Muhammed için ölüm nedir? Nasıl bir anlama sahiptir?
Evet, ruhları kabzeden dedik El-Kabıt ismiyle. Allah Teala'nın e, özellikle bu anlamın çok kullanıldığını biliyoruz. E, El-Basıt ismiyle de ruhları bedenlere yayan, e, her bedeni ruhuyla eşleştirerek dünyaya e, gönderen, yeryüzünde yayan insanlığı e, anlamları var. E, bu e, ölüm konusunu aslında tek başına ölümü düşünerek çözmek bana hep çok zor gelmiştir. E, mutlaka ölümden öncesini ve ölümden sonrasını bir bütün halinde e, düşünmek gerekiyor ve e, ölümden sonrası için e, endişe edeceksek eğer aslında bugünümüzden endişe etmemiz gerekiyor. Yani bugünü niçin e, harcadın? Bugün sabah gözlerini açtığından akşam tekrar uykuya daldığın ana kadar e, sanki tek gün yaşasan, bir kelebek gibi tek günlük ömrün olsa e, bugünün yüzde kaçını e, sağ tarafındaki deftere yazabildin, yüzde kaçını sol tarafındaki deftere yazabildin? Aslında tek gün bile bizim e, bir ömrü muhasebemiz açısından çok tatlı bir ölçüttür. Ve bu süreç içerisinde ne kadar Allah Teala'nın koyduğu sınırlara uyarak yaşadın? Bu yirmi dört saatte ne kadar onun razı olacağı, onun sana yüklendiği misyona, yüklediği misyona uygun yaşadın? Seni niçin yarattı? İnsan olarak iman et, güzel işler yap, yeryüzünde barışa, selamete, adalete, merhamete öncü ol diye. Sen elinden ve dilinden insanlar zarar görmeden güzel bir gün geçirdiysen, aksine elinle, dilinle, e, paranla, zamanınla, sevginle, tebessümünle insanlara iyilik yaptıysan, işini güzel yerine getirdiysen, çalmadıysan, çırpmadıysan, e, kamu malı yemediysen, E, o gün eğer sağ tarafındaki defter daha fazla dolmuşsa aslında bunu bir ömre yayarak e, bunun yansıması olan ahiret kısmını da çok rahat düşünebilir ve ölümden korkmazsın. E, çünkü aslında ölümle ilgili korku, ölüm sonrasında ne olacağını bilmemek ve daha da kötüsü ölüm sonrasında e, burada yaptığı kötülüklerin karşılığını göreceğini bilmekle alakalı bir şey. Neden e, ölüm çok soğuk, ölüm çok uzak, hiç düşünmek istemiyor? E çünkü burada düşünmeden yaşıyor.
Yani sonrasını düşünmeden e, acaba ne ektiğimi, e, sonra ne biçeceğimi e, hesaplamadan e, yaşıyorsam ölmek bana çok daha korkutucu, ürkütücü geliyor. Ama e, Hazreti Mevlana'nın e, o işte e, Şebi Arus dediği düğün gecesi kadar güzel bir ölüm. Peygamber Efendimizin Refik-i Ala'ya, yani en yüce dosta gidiyorum dediği o ölüm, e, zaten bütün ömrünü onunla geçiren, Cenab-ı Hak'la geçiren, onun rızasıyla, onun muhabbetiyle, ona ibadetle, e, taatle, ihlasla, samimiyetle geçiren insanın zaten ondan sonra da nihayet onun ödüllerine kavuşma heyecanını içerdiği için çok kıymetli. Onun için hani ölüm ne zaman anlam, e, pozitif yani olumlu anlam e, ihtiva eder? Öncesiyle sonrasını beraber düşündüğünüz zaman. Sonuçta ölüm bir kapıdır biliyorsunuz. Yani kapıdan e, bir diğer boyuta geçersiniz. E, ve ölümsüzlük dediğimiz o boyut aslında ektiğinizi biçme tarafı olduğu için e, burada sizin yatırımlarınızı bekleyen bir boyuttur. E, elbette Allah Teala'nın mağfireti var, affı var, inayeti var, merhameti var. E, yeter ki mümin bir kul ol, iyi niyetli, samimi ol, eksiklerini tamamlayan, e, bağışlayan tarafı var. Onlar bir ümit olarak hep içimizde var olacak. Ama sorumluluklarımızı üstlenmek adına da e, bu dünyayı ölümle birlikte e, planlamak ve ölümden sonrasını da hesaba katmak zorundayız.